Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Hemen ben size fazla videoyu uzun tutmadan, sizi sıkmadan güzel bir şekilde anlatacağım inşallah. Şimdi ligde yine birinciyiz. Her zamanki olduğu gibi. Şu anda zorlu bir maçımız var. Üçüncüyle maç yapacağız ama bunu büyük bir ihtimal alacağımızı düşünüyorum. Taktik dizilişimiz yine 4-3-3A. Taktikleri hemen göstereyim ben size. Taktikler yine aynı, kanatları kullan. Forvet sadece hücum, orta saha kim olursa olsun, rakibiniz hani ne kadar yüksek olursa olsun yine hücumu destekle, forveti destekle. Defans her zaman geride kal, markaj alan markajı, offside tuzağı hayır. Mücadeleyi biliyorsunuz hakeme göre. Baskı her zaman 79 olsun. Stil her zaman ofansif olsun. Tempo. Rakibiniz eğer güçlüyse, sizden güçlüyse veya size yakınsa bunu 43 yapabilirsiniz. Sizden kat kat güçlü olduysa yani 40 ile 45 arasında bir şey yapabilirsiniz. Ben 43 yapıyorum. Denk geliyor arada. Eğer rakibiniz sizden düşükse veya size hani size yakın veya şöyle diyeyim, ya sizden düşükse ya da size yakın ve siz kendi sahanızdaysanız bunu 76'da yapabilirsiniz ama eğer rakibiniz sizden hani deplasmandaysanız bunu 43 yapmanızda fayda var. Hemen şöyle bir göstereyim size inceden. Menajer listesinde yine aynı şekilde. Kadro değerinde bakın 4. sırada olduğum halde birinciyim. Şimdi bakıyorsunuz şu anda zaten 3, 6 menajer boşta, gerisi hep dolu. Oynadığımız maçta menajer maçı. Maç takvimine geliyoruz arkadaşlar. Son oynadığımız maçta Sepehan yani Onur birinciydi. Bunu birinciliğinden ettik. Ve kadro değeri benden bayağı yüksek olmasına rağmen ben bunu kendi sahamda yendim 3-1. Ama maksat sadece yenmek değil. Hani tabii kendi sahamızdayız, yeneriz falan diye düşünüyorsanız aradaki farkı şöyle göstereyim ben size. 18 şuta 6 şut. 2 katından 6 fazla. Yani 3 katı. Evet aynen 3 katı. İyi, iyi daha fazla şut atmışız. Toplu oynama yüzdesine bakıyoruz. %63'e %37. Kadrosu benden iyi olduğu halde. Bakın zaten hareket bölgeleri sürekli onun sahasında ve orta sahada geçiyor. Arkadaşlar oyuncularımda bir tane Robertson 7 ile oynadı. Pique 9, gerisi 8. O da sarı karttan dolayı 7 oynaması. Başka bir şey değil. Bugün kadromuza şunu yeni transferimiz hemen göstereyim size. Baktım oyuncularım satılmış. Şu arkadaş kadromuza kattık. Güzel bir transfer olduğunu düşünüyorum. Burada da arkadaşlar Hiç namağlup giderken hani birinci sıradaki arkadaş bana kamp kurdu. Ben de hani bakamadım o sıra. Kamp kurduğu için yenildik. Yani normalde güzel gidiyorduk. Kamp kurduğu için yenildik. Canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Bunun ikinci maçı da var. Öyle düşünüyorum. Bu şekilde yine aynı. Taktiklerimiz aynı. Dizilişimiz aynı. Bakın şurada önemli noktayı göstereyim size. Bakın bota karşı oynayacağım için hop iniyoruz. Tempo 76. Bunu da normal yaptım şu yüzden, hani istersen bu hakeme karşı agresif de yapabilirdim ama zaten bot her türlü avlarız diye hiç gerek yok. Oyuncularım kart hiç görmesin diye normale aldım onu. İstersem dikkatliye de alabilirim ama hiç gerek yok ona da. Şimdi gelelim. Bu asıl benim ilgilendiğim lig bu lig. Çünkü bu ligde arkadaşlara toplu oynuyoruz. Şimdi bakıyorum. Bu akşam zorlu bir maçımız var ama bunu her türlü harcayacağımı düşünüyorum. Arkadaşın taktiklerini biliyorum. Buradan baktım. 4-3-3-B oynuyor. Kanatları kullan oynuyor. Benim de bununla ilgili bir videom vardı. 4-3-3-B kanatları kullanla ilgili. Bunu da daha önce yapmıştım ama şu anki taktiğimin bundan daha etkili olduğunu fark edince bu taktiğe döndüm. Şu parayı şöyle kenara atalım. Eğer şunu da söyleyeyim. Şu anda Cazorla var orta sahada. Cazorla'yı satılığa koydum. 18 milyon. Eğer satılırsa hemen giriyorum transfer sitesine. Şunda gözüm var. Sissoko. Satılırsa direkt Sissoko'yu alıyorum. Kadroma katıyorum inşallah. Evet, benim söyleyeceklerim şu anda bu kadar. Hani başka soracağınız bir soru varsa, sormak istediğiniz bir soru varsa veya eksiğim varsa bana söylemek için yorumdan da yapabilirsiniz. Veya Instagram adresimi paylaşacağım videonun altına. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da bana mesaj atabilirsiniz. Belirttiğim gibi yani eğer bir sorunuz varsa veya benim bir eksiğim varsa onu belirtmek istiyorsanız da paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Videoların devamı için abone olmanızı diliyorum. Hepinize hayırlı günler.